Да.
Merhabalar, nasılsınız? Uzun zamandır video çekmiyordum. Bu ilk videomu ki enerjisi ve biyoenerji hakkında olsun istiyorum. Ve bu ki enerjisi tabiatın her alanında, her yerinde var. Taşta var, toprakta var ve bulunduğumuz her alanda mevcut olan enerji. Tüm hepimizin toplam enerjisi. Bu enerjiyi hissedebilmek için, bu enerjiyi nasıl aktive edeceğimizi bu videoda tamamen anlatmak istiyorum. Ve bu enerjiyi nerelerde kullanacağımızı, bu enerjiyle beraber istediğimiz her alanı açabileceğiz. Park yeri bulamadık, park olacak, bolluk, bereket enerjisi her alanda kullanabileceğiz. Ve bunu kullandığınız anda aktif hale geldiğini ve birkaç dakika içinde mucizeleri hayatınıza çekebildiğinizi tamamen göreceksiniz. Bu enerjiyi kullanmanın çok kolay bir yolu var. Önce bunu hissedebilmek, duyumsayabilmek. Çünkü duyumsadığımız her enerji tamamen aktif hale gelir. Zaten var olan enerjiyi, tabiatta ve boşlukta var olan enerjiyi iki avucumuzun içinde tamamen hissedeceğiz. Bu enerji ve iki elimizi birleştirdiğimiz zaman sağ ve sol elimizi, zaten sağ elimiz tamamen yaratımın içinde, sol enerjimiz de bizim yaratmak istediğimiz düşünceler ve tam sıfır noktasına getirdiğimizde zaten tüm düşünceler olur. Şimdi avuçlarımızın içinde bir bulutun olduğunu düşüneceğiz ve öyle bir bulut ki böyle avuçlarımızın içinden onu bir ileri bir geri böyle iterek o enerjinin tamamen avuçlarımızın içinde olduğunu ve avuçlarımızın içinde tamamen hissedeceğiz. Bunun aktif hale geldiğini ve avuçlarımızın içinde bunu deneyimlerken itici gücünü fark edeceğiz. Sağ ve sol elimizin içinde ve kollarımızın böyle hafif hafif ağırlaştığını ve sanki avucumuzun içinde gerçekten bir bulut, bir şey tuttuğumuzu fark edeceğiz. Bunu böyle küçük küçük itme hareketleriyle tamamen fark edeceğiz. Bunu birkaç defa tekrar tekrar bu videoyu izledikten sonra ve kendiniz birkaç defa uyguladığınız zaman, yani bu 3, 4, 5 defa bu tamamen aktif hale gelecek. Ve onu sanki bir avucunuzun içinde küçük bir top varmış gibi oynayarak onun itici gücünü tamamen hissedeceksiniz. O manyetik alanı hissettiğiniz anda bu enerjiyi biraz daha büyüteceksiniz ve biraz daha küçülteceksiniz ve oradaki enerjiyi tamamen avucunuzun içinde hissedeceksiniz. Ve avucunuzun içinde aktif hale gelen bu enerjiyi iyice büyütüp Daha da büyütüp ve bu itici gücü hissedene kadar, içerideki o itici gücü ve parmaklarınızın arasındaki o enerjiyi hissedene kadar devam edeceksiniz. Devam ettikçe o enerji frekansı ve titreşimi sizi daha çok duyumsayabileceksiniz, daha çok fark edebileceksiniz ve tam nefesinizle beraber gözlerinizi kapatacaksınız. 9 derin nefeste bu enerji tamamen aktif hale gelecek. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz ve biz buna bir renk veriyoruz. Beyaz rengi verdiğimiz andan itibaren eğer evimizin içinde negatif enerji varsa, yani öfke varsa, kızgınlık varsa, kırgınlık varsa, bunu tam evimizin ortasına bu balonu, yani bu avucumuzun içindeki enerjiyi bıraktığımız zaman oradaki negatif enerji anında durup temizlenecektir. Ve biz buna yeşil bir renk verdiğimiz zaman, yeşil şifa rengidir. Ve tepemizden aşağıya doğru bunu akıttığımızı düşündüğümüz anda hücrelerimizin yenilendiğini, sağlıklı hücrelerin geldiğini görebileceğiz. Peki buna biz istersek yeşil bir renk verdiğimiz gibi çok güzel pembe ve sıklamen rengini verdiğimiz anda böyle kavga ettiğimiz ya da ilişkimizin bozulduğu bir insana tam böyle kalbimizden getirip ona doğru bu enerjiyi, bu güzel enerjiyi gönderdiğimiz anda itibaren orada çok daha güzel ve oradaki tüm negatif enerjinin kesildiğini, daha da sevgi dolu olduğunu göreceğiz. Bunu küçük küçük mucizeler için çok rahatlıkla kullanabiliriz. Araba park yeri mi bulamadık? Hemen bir çi enerjisi ya da ki topu yapalım. Bu çi de denir evrendeki enerjiye, ki de denir. İsterseniz buna bioenerji de değil. Her ne isim verirse versin, evrenin tabiattaki enerjidir bu. Buna ben park yeri bulmak istiyorum deyip anında attığınızda birkaç dakika içinde o park yerini bulduğunuzu göreceksiniz. Hemen bir yer size açılacak ve oraya park edebileceksiniz. Bunu böyle anında bir şeyleri kaybettiniz, bulamadınız, o an çok arıyorsunuz. Ve bunu böyle rengini mavi yaptığınız anda o bulduğun, aradığınız şeyin tamamen kendi gözünüzün önüne size doğru geldiğini görebileceksiniz. Bu enerjiyle pek çok şeyi yapabilirsiniz. Altın sarısı renkler verdiğiniz zaman bolluğu, bereketi, Kendinize doğru çekersiniz ve altın sarısı rengi verdiğiniz bunların hepsini para frekansı yüklemek istiyorsanız bu altın sarısı topları yapıp yukarıya gönderin ve yukarıdan evrenin her köşesinden kolaylıkla akışta size bol bol bolluk enerjisi, para enerjisi, çünkü para bir enerjidir, aktığını düşünmeniz yeterli. Hiç ummadığınız ve kolaylıkla bir paranın geldiğini deneyimleyeceksiniz. Hepinize şifa olması dileğiyle. Videomu beğenip abone olursanız ve bunu paylaşırsanız çok teşekkür ederim. Instagram'da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.